Günler geçer koymuş şiirinin başlığını Turgut Uyar ve şiiri şöyle bitirmiş. Temmuz tam bu işe göredir. Temmuz sanki tam tersine günlerin nasıl geçtiğini bir türlü anlayamadığımız bir ay. Bize sonsuzluğu vadeden bir ay. Sıcaklar Haziran'da başlar. Havaların ısınmasına çiçekler, böcekler, kuşlar, insanlar çoktan alışmıştır. Ve bu sıcakların Ağustos'ta da devam edeceğini cümle alem bilir. İşte Temmuz tam bu ikisinin ortasındadır. Yani tam merkezde yer alır. Güneşli günlerin altında akşam sokaklarda gezen o terlik sesleriyle her şey sonsuza kadar devam edecek gibidir. Aşk sonsuza kadar, umut sonsuza kadar. Her şey o kadar arada ve bir o kadar da sonsuza kadardır. Merhamet ve umut sonsuza kadar. Çıraklar henüz yeni alıştılar işlerine. Çocuklar okula gitmemeye yeni alıştılar. Kuzular yaylalara yeni alıştılar. Kediler artık zemin fark etmeksizin her yerde uyumaya yeni alıştılar. Mayıs'ta Haziran'da ne öğrenmeye başladıysak Temmuz'da ona biraz daha hakim oluruz. Her şey iyidir. Çocuklar, kuşlar, kuzular, arkadaşlar iyidir. Öğlen sıcağında yanmak bile iyidir. Sokaklarda yürürken daha kendilerini görmeden yerlerde izlerini görürüz. Dutlar yeni bir şey gibi gelmişlerdir. Yeni bir misafir gibi aceleci birden önümüze pat pat dökülüvermişlerdir. Ve birden önceki gün dut toplayan elleri dut lekesi olan kadınlar zalimlerin üzerine yürümeye başlar. Dut bizi tanır, biz de dutu tanırız. 100 sene öncesinde yine elleri dut lekesi olan kadınlar sırtlarında çocuklarıyla beraber cepheye umut taşımışlardı. Umutların, tankların ve dutların hafızasıyla. Turgut Uyar'ın dediği gibi Temmuz tam bu işe göredir bana kalırsa. Düşmanlarını yürüyerek, inanarak ve gülerek kahreden insanlara hürmetle ve tebessüm ile. Yoksulundan zenginine ayırt etmeden gelen o adaletli Temmuz güneşi gibi ve hep nöbette unutulanların bildiği ve İsmet Özel'in söylediği gibi. Yaraların kabuğu kolayca kaldırılıyor. Halkın doğurgan dünyasına dalmakla onların güneşe çarpan sesini anlamayan, dört duvarın, tel örgünün, meşhur yasakların sahipleri seyir bile edemezken içimizdeki şenliği, yılgı yanımıza yanaşamazken, bizi kıvıl kıvıl bekliyorken hayat, yıkılmak elinde mi? Eyvallah.